Merhaba arkadaşlar. ben Ergümen Töke. Bugünkü yapacağımız işlem, hayatınızda istemediğiniz birilerinin sizi uzaklaştırmak için yapılacak bir işlemdir. Nokta koyduğunuz adını, adınızı, doğum tarihinizi ve adresinizi yazmanız ihtiyacın olacaktır. Ve daha sonra bu kağıda bilgisayar çıkışı olarak alın ve ateşle yakın. Kullanın da toprağa 25 günlük bir süreçte olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüman Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek değerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz yere farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde. Etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum.